Merhaba arkadaşlar. Enfizik YouTube kanalından hepinize sevgi ve selamlar diyorum. Basit makineler konumuza yine devam ediyoruz. Uzun bir ünite. Bakalım bu ünitede bugün ne göreceğiz arkadaşlar? Bugün vida diyeceğiz basit makinelerden. Vida ile artık basit makineler ünitemizi bitirmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Evet, nedir vida? Günlük hayatta çokça gördüğümüz aletlerden birisidir vida. Vida da arkadaşlar şekli tanıma ve vidanın üzerinde yapılan işlem bilmek çok çok önemlidir. Şimdi vida dediğimiz şey, bakın şöyle kabaca çizdim ben. Benim öğrencilerim vida çizişimi pek beğenmez ama artık idare edin. Yani şu tırtıkları biraz farklı yaptığımı söylüyorlar. Ben bu şekilde çizebiliyorum. Gözünüzün önünde daha kalıcı olur inşallah bu farklılık. Şimdi arkadaşlar şöyle bir vida sistemimiz var. Vidayı çividen ayıran nedir arkadaşlar? Bu üzerindeki bu engebeli kısımlar, yani o tırtık tırtık diş kısımları çividen ayıran yanı budur arkadaşlar. O yüzden vida dediğimizde ilk bilmemiz gereken kavram vida adımıdır. Yani siz bir çiviyle iş yaparken çivi adımı diye bir şey kullanmazsınız günlük hayatta. Ama vidada bu adımlamayı kullanıyoruz arkadaşlar. Vida adımı dediğimiz kavram çok önemli. Nedir vida adımı? Hemen bakalım. Şimdi vidayı biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir yere çakmak istiyoruz. Bir zemine vidayı girdirmeye çalışıyorum. Vidayı girdirmeye çalışmak için de ne kullanıyorum? Bakın çıkrık sistemine örnek olarak tornavidaları vermiştik. Hani tornavidayla ben vidayı ne yapmaya çalışıyorum? Bir zemine girdirmeye çalışıyorum arkadaşlar. İşte bu tornavidayla vidanın başından böyle çevirip de hani bir tur attırdığım zaman vidaya acaba zemine ne kadar giriyor? Vidanın başını bir tur çevirdiğimde zemine ne kadar giriyor? Bu bir tur sonucunda vidanın zemine girme miktarına vida adımı diyoruz. Yani bir dönüşte, bir turda ne kadar zemine giriyor? Buna vida adımı deniyor sevgili arkadaşlar. Ya da diyelim ki tamamen zemine girmiş bir vida. Oradan çıkarmaya çalışıyorum. Hani illa girme miktarı diye düşünmeyin. Bir tur çevirdim, ne kadar çıkardım zeminden. Böyle de düşünebilirsiniz.
Kabaca şöyle de diyebiliriz arkadaşlar. Bu bir dönüşte vidanın içeri girme miktarı ölçüldüğünde arkadaşlar bu iki diş arası, yani şu iki tırtık arası mesafedir. O yüzden şekilde biz vida adımını bu tırtıklar üzerinden gösteririz A olarak. İki tırtık arası mesafe bir vida adımı ve vidayı bir tur çevirdiğimde içeriye ne kadar gireceğini gösteriyor. Yani o zaman bu vida adımı neye bağlı arkadaşlar? Vidanın kendisiyle alakalı bir şeye bağlı. Yani bu tırtıkların arasındaki mesafe direkt bu. Yani direkt vidayla ilgili bir bilgi arkadaşlar. O yüzden vida adımı sadece vidanın yapılış biçimine bağlı. Yani bu tırtıkları nasıl attığımıza bağlı. O fabrikalarda nasıl yapılıyor? Yapılırken bu tırtıklar nasıl atılıyor? Nasıl bir biçim veriliyor vidaya? Vida adımı dediğimiz şey sadece ona bağlı sevgili arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Evet, devam ediyorum. Vidada hangi işlemleri yapıyoruz? Ne dedik arkadaşlar? Esas olan vidayı içeri girdirmek ya da tamamen zemine gömülmüş bir vidaysa onu dışarıya doğru çıkarmak. Vidada arkadaşlar biz tork ve iş prensibini birlikte görürüz. Genel olarak basit makinelerde bu ikisini birlikte görebileceğimizi söylemiştik zaten. Hem tork prensibi vardır vidada hem de iş prensibi vardır yine arkadaşlar. Tork ya da iş prensibi dediğimiz arkadaşlar. Bakın önce torktan alıyorum. Tork prensibi zaten bizi işe götüren de yine tork prensibidir. Kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu. Yani ne diyorduk? F çarpı X eşittir P çarpı Y olarak yazabiliyorduk arkadaşlar. Hemen bu şekle göre bakın F çarpı <coughs> nasıl döndürüyorum? Nokta dediğim şey neydi arkadaşlar? Sayfa düzleminden dışarıya doğru. Şöyle bir vida kolu var. Bu kolu bakın sayfa düzleminden dışarıya doğru çeviriyorum. Şöyle çeviriyorum yani bakın şöyle. Tamam mı arkadaşlar? Bize doğru geliyor. Şu şekilde çevire çevire bu vidayı döndürüyorum. Şu şekilde, şu şekilde çeviriyorum. B dediğimiz şey bu uyguladığım kuvvetin kendi çevresinde çizmiş olduğu yarıçap. Öyleyse kuvvet kolu ne kadardır arkadaşlar? Yani bu çevreyi alır. Esasen benim kol dediğim şey çevre hesabı işin içine girdiği için neye dönüşür arkadaşlar? Yola dönüşür. Kol dediğimiz her şey neye dönüşüyor? Yola. O yüzden kuvvet çarpı kuvvet yoluna evrildiği için formül bizi direkt neye götürüyor arkadaşlar? İş prensibine. O zaman x yerine aldığı yolu yazacağım. Yani çevresini 2pi b eşittir. P dediğimiz şey nedir burada arkadaşlar?
Bakın R bu zeminin direngen kuvveti. Yani zeminin vermiş olduğu tepki arkadaşlar. Yani biz çiviyi zemine girdirmeye çalışıyoruz. Tamam. Biz çiviyi çakmaya çalışıyoruz. Vidayı çakmaya çalışıyoruz. Bu zeminde ne yapacak arkadaşlar? Yani kendine temas eden bu alete karşı ne yapacak arkadaşlar? Bir tepki vermeye çalışacak. Peki nasıl bir tepki verir? Nasıl bir tepki verecek ona bakalım sevgili arkadaşlar. Vereceği bu tepki direkt ne ile alakalıdır? Vereceği bu tepki arkadaşlar direkt ne ile alakalıdır? Direngen kuvvetin aldıracağı yolla. Peki direngen kuvvetin aldıracağı yol dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Hani bir tur attığımda vida zemine ne kadar gömülüyorsa odur işte arkadaşlar. Yani ben burada P yerine ne yazacağım? P yerine direngen kuvveti yazacağım. P yerine R yazdım. Aldırdığı yol içinde neyi alacağım arkadaşlar? Vida adımını alacağım. Yani formülümüz ne oldu? F çarpı 2pi B eşittir R çarpı A. Bakın hep diyoruz arkadaşlar, yine diyoruz. Ezbere gerek yok. İşin mantığını anlayalım. Yani ben burada ne yaptım? Kuvvet çarpı kuvvet yoluna çevrildiğine göre formül, ben burada tamamen iş prensibini kullanıyorum arkadaşlar. Bunu hiç unutmayalım. İş prensibi, yani kuvvetin yaptığı işi neye eşitledim arkadaşlar? Direngen kuvvetin yapmış olduğu işe eşitledik. Öyleyse vidada baskın olarak hangi prensip vardır arkadaşlar? İş prensibi. Soruları çözerken lütfen bu aklınızda olsun. Vida sorularında iş prensibini kullanacağım diye kendinize hatırlatın lütfen. Evet, şimdi gelelim vidanın ilerleme miktarı. Hani bu şekilde eğer zemine çakmak istediğim bir vida varsa ya da zemine gömülmüş bir vida, ben onu çıkarmak istiyorum. Girme miktarı veya benim çıkarma miktarım H. Buna genel olarak ilerleme miktarı diyeceğiz arkadaşlar. H neye bağlıdır? H arkadaşlar bizim vidaya kaç tur attırıp ne kadar girdirdiğimize bağlı. Hani bir turda girme miktarı neydi? A'ydı. Öyleyse n turda girme miktarı ne olur arkadaşlar? N çarpı A olur. Bakın bir turda girme miktarı A ise n turda girme miktarı N çarpı A'dır sevgili arkadaşlar.
Unutmayacağımız şey şu. Vidanın ilerleme miktarı, yani H dediğim şey arkadaşlar lütfen unutmayın. Bakın N çarpı A sadece N ve A'ya bağlıdır. Başka hiçbir şeye bağlı değil. Bir turda A kadar giriyorsa N turda N çarpı A kadar girer sevgili arkadaşlar. ÖSYM bu formülü çok sever. Bunu önemser arkadaşlar. Siz de önemseyin lütfen. Evet, önemli unutmayacağımız şey direngen kuvvet. Şimdi bu direngen kuvvetle ilgili de buraya illaki bir not düşmemiz gerekiyor arkadaşlar. Direngen kuvvet dediğimiz şey bizim bildiğimiz tepki kuvveti. Yani biz vidayı zemine çakmaya çalışırken o zeminin vidaya gösterdiği tepki kuvvetine burada isim olarak direngen kuvvet diyoruz sevgili arkadaşlar. Neye bağlıdır? Bir kere tepki kuvveti. Tepki kuvveti olduğu için arkadaşlar zeminin cinsine, nasıl bir zemine çakıyorum? Tepkiyi veren çünkü kim? Zemin. O yüzden mutlaka zeminin cinsine bağlı ve bir de arkadaşlar bu zemine girmeye çalışan vidanın kalınlığına. Yani bu vidanın gövde kalınlığı ne kadar fazlaysa zemin ne yapacak? Bize o kadar çok direnç gösterecek diyebiliriz. Direngen kuvvet zeminin cinsine ve vidanın kalınlığına bağlıdır. Bunun dışında herhangi bir şeye bağlı değil. Arkadaşlar vidada bu parametreleri ve nelere bağlı olduklarını çok iyi bir şekilde özümsemeniz gerekiyor. Lütfen karıştırmayın. Bakın şöyle bir not yazdım şuraya. Kuvvet var elimizde arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Biz bir kuvvetle vidayı zemine girdirmeye çalışıyoruz. Şimdi elimizde direngen kuvvet dediğimiz şey neye bağlıymış? Zeminin cinsine. Öyleyse benim kuvvetin değişimi, yani elimde uyguladığım kuvvet, yani bu kuvvet değiştiği zaman R değişmez arkadaşlar. R'yi değiştiren sadece şu iki faktör vardır. R'yi değiştiren zemin değişirse direnme değişir ve vidanın gövde kalınlığı değişirse direnme değişir. Onun dışında F kuvvetinin değişimi R'yi etkilemez diyoruz. Ama tam tersinden alıyorum. Eğer arkadaşlar zeminin direnmesi artarsa, diyelim ki zemini değiştirdim. Direnmesi daha büyük bir zeminle karşı karşıyayım. Vidayı ilerletebilmem için arkadaşlar ne yapmalıyım? O tornavidaya uygulayacağım kuvveti artırmalıyım. Ya da direnme azalırsa ben de uyguladığım kuvveti azaltmalıyım. Bakın bu iki dönüşüm çok önemlidir. Kuvvetin değişimi direngen kuvveti etkilemez. Çünkü direngen kuvvet sadece bu ikisinden etkilenir.
Ama direngen kuvvet değişiyorsa biz vidayı ilerletebilmek için mutlaka kuvveti değiştirmeliyiz sevgili arkadaşlar. Evet, buralar çok önemlidir. Vida basit makinelerin genelde en sonunda yer alan, öğrencilerin de biraz böyle hızlıca geçtiği bir konu gördüğüm kadarıyla. Lütfen her bir konuyu aynı derecede önemseyelim arkadaşlar. Çünkü sınavda neyin çıkacağını bilmiyoruz. Evet, gelelim örneğimize. İki tane vidamız var sevgili arkadaşlar. 1 ve 2 nolu vidalar n tur döndürülüyor. Hemen şöyle bir yuvarlak içine alayım. Altını üstünü çiziyoruz demiştik ya arkadaşlar. N tur döndürüyormuş. İkisine de yazalım. N tur bu, N tur bu. Tamam. Vidaların ilerleme miktarları oranı nedir demişiz. Şimdi H1. Arkadaşlar ne olur unutmayın demiştim. H neye bağlıydı? N çarpı A. Bir turda A kadar giriyorsa N turda NA kadar girer. O yüzden H1 eşittir N çarpı A'dır. Hemen geliyorum H2'ye. H2 eşittir. Yine NA. N aynı. Vida adımı kaç? 3A. Öyleyse oranlıyorum canlar. N'ler gitsin, A'lar gitsin. İlerleme miktarları oranı neymiş? 1 bölü 3'müş sevgili arkadaşlar. Evet, gelelim şöyle bir soruya. R direngen kuvvet acaba F'in kaç katıdır? Bu sefer de diğer eşitliği arkadaşlar, iş prensibinde kullandığımız eşitliği kullanacağız yine. Neydi iş prensibi? F çarpı 2 pi B dedik biz formülde. Şu yarı çapa, çizmiş olduğu yarı çapa B demiştik. F çarpı 2 pi B eşittir R çarpı A demiştik. ÖSYM böyle gösterimleri değiştirir arkadaşlar. Biliyorsunuz, onunla hiç kafanız karışmayacak. Hemen yerine koyalım. F 2, Pi'yi de 3 alalım demişiz. B yerine L vermiş. Hiç fark etmez. Ne verirse versin. R çarpı A. F çarpı 2 çarpı 3, L yerine de 5A'yı koydum. Eşittir R çarpı A. A'lar gitsin. F çarpı 30 mu arkadaşlar? Eşittir R. R kaç oldu arkadaşlar? 30 F oldu. Demek ki R direngen kuvveti F'in kaç katıymış arkadaşlar? 30 katıymış. Evet.
Güzel bir sorumuz var arkadaşlar. Bu arada güzel soruyu hemen şöyle bir açıklayayım size. Fizikte güzel soru ne demek? Hani çok affedersiniz öğrencilerin ifadesiyle kazık soru değil güzel soru. Çok zor soru o da değil. Fizikte ya da bütün derslerde diyelim güzel soru demek ÖSYM tarzı soru demek arkadaşlar. Ezber yaptırmayan, mantıkla beraber formül öğrenmenizi sağlayan sorular güzel sorulardır. Bunlar güzel soru. Evet, şimdi F1 bölü F2'yi sormuşuz. Bakın hep diyorum arkadaşlar. Fizikte soru çözerken en önemli ipuçlarımızdan birisi soruyu gözünüzün önüne getirip hayal edebilmeniz arkadaşlar. Hayal edin. Soruyu gözünüzün önünde canlandırmaya çalışın. Bir tane vida var. Tek kollu bir, bunlar nedir? İnşaat tornavidasıdır genelde arkadaşlar. Evde kullandığımız tornavidalar değil. Tek kollu bir tornavidayla çeviriyorum F kuvvetiyle. Bunda da böyle ikili. Yani bunları illaki bir yerlerde görmüşsünüzdür. Evde belki babalarınızın alet çantasında da bunların küçük versiyonları vardır. Böyle bir şey takarlar, şöyle çevirirler arkadaşlar. İllaki görmüşsünüzdür. Yani bir şekilde canlanır gözünüzün önünde. Şimdi şekilden sadece canlandırsanız yine yeter zaten, görmemiş olsanız bile arkadaşlar. Birinci için yazıyorum. Bakın birincide zaten ekstra düşüneceğim hiçbir şey yok. Hemen yazalım. Dışarıya doğru da şöyle çekerek döndürüyormuşum. F1 çarpı 2 pi L eşittir R çarpı A. Birinci için yazdım. Gelelim ikinci vida için arkadaşlar. Bakın ikinci vidada şöyle bir alet takmışım. Şöyle çeviriyorum bakın. Bu dışarıya doğru şöyle çeviriyorum. Bu da içeriye doğru. Bakın bunlar ne oldu arkadaşlar? Aynı yönde. Şuradan şöyle dışarıya doğru çevirdim. Buradan içeriye doğru bakın. Şuradan F2'ye alıyorum dışarı doğru. Şu taraftaki F2'ye getirdiğimde içeriye doğru. Bakın şöyle. Ne yapıyor yani arkadaşlar bu şekil? Bakın şöyle döndürüyorum. Şöyle döndürüyorum. Yani burada kuvvetler birbirinin yaptığı işi artırıyor arkadaşlar. İş prensibi. Kuvvetler aynı yönde dönüyor. Yani birbirinin yaptığı işi artırıyor. Aman dikkat, uyumuyoruz. Kuvvetler aynı yönlü dönüyor. Birbirinin yaptığı işi artırıyor. Hemen buna göre yazayım o zaman. F2 çarpı şuradaki iş nedir arkadaşlar? 2 pi L. Aynı yönde çeviriyor. Artı bu bunun yaptığı işi artırıyor. Yine F2 çarpı yine yarıçap L 2 pi L. Bir daha yazdım. Eşittir R çarpı 2A.
Evet, düzenleyelim. Ne oldu arkadaşlar? 2 tane F2 çarpı 2 pi L eşittir R çarpı 2A oldu. 2'ler gitsin. Ne oldu? F2 çarpı 2 pi L eşittir R çarpı A. Evet arkadaşlar, geldim F1 bölü F2. Hadi oranlayalım. Sonuçlar böyle güzel gittiği zaman, işimiz rast gittiği zaman en eğlenceli kısımdır. Oranlıyorum F1 ile F2'yi. F1 çarpı 2 pi L, 2 pi L'ler gitsin. R çarpı A'lar gitsin. Ne oldu arkadaşlar? İkisi de birbirine eşit oldu. F1 bölü F2 eşittir 1'dir sevgili canlar. Vida konusunda sizden ricam lütfen iş prensibini unutmayın. Bakın bu tip sorularda neyi kullandım? İş prensibini. Kuvvetler aynı yönlü olunca birbirinin yaptığı işi artırırlar demiştik sevgili canlarım. Evet arkadaşlar, nihayet basit makineler konusunu burada noktalamış oluyoruz. Hiçbir zafere çiçekli yollardan ulaşılmaz diye bitiriyorum bugün de dersi sevgili arkadaşlar. Videolarımı beğeni yapın, videolarıma beğeni yapın, kanalıma abone olun ve bildirimlerinizi açık tutun sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.